Yapay Zeka Tartışıyor kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hepimizin hayatının bir noktasında kendine sorduğu, belki de en temel, en büyük sorunun tam kalbine ineceğiz. Gerçekten iyi bir hayatı ne oluşturur? Yani hayatımızın sonunda geriye dönüp baktığımızda, evet bu dolu dolu, anlamlı bir hayattı dememizi ne sağlar? Başarı mı, zenginlik mi, şöhret mi? Yoksa belki de gözden kaçırdığımız çok daha basit, çok daha temel bir şey mi var? Elimizdeki kaynak, Dr. Robert Waldinger ve Dr. Marc Schulz'un kaleme aldığı İyi Hayat adlı kitap. Ama bu sıradan bir KişiselGelişim kitabı değil, kesinlikle değil. Bu kitap, bilim tarihindeki en uzun soluklu, en kapsamlı ve belki de en insani araştırmanın Harvard Yetişkin Gelişimi Çalışması'nın tam 85 yılı aşkın birikimini damıtıyor. 85 yıldan uzun bir süredir Harvard'lı araştırmacılar aynı insan grubunu ve şimdi de onların çocuklarını takip ediyorlar. Hayatlarının her aşamasını kaydederek o en büyük soruyu soruyorlar. Gerçekten iyi bir hayatı ne oluşturur? Bu derinlemesine incelemede bu inanılmaz çalışmanın ortaya çıkardığı şaşırtıcı gerçekleri, modern hayatın mutluluk mitlerini nasıl yıktığını ve en önemlisi bu bilgiyi kendi hayatlarımıza nasıl uygulayabileceğimizi adım adım keşfedeceğiz. Ve on binlerce sayfalık veriyi, yüzlerce katılımcının bütün bir ömre yayılan hayat hikayesini, kan tahlillerini, beyin taramalarını analiz ettikten sonra cevap, insanların beklediği şey değil, zenginlik değil, şöhret değil, kariyer başarısı değil. 85 yıllık veriden çıkan tek ve en net mesaj şu: İyi ilişkiler bizi daha mutlu ve daha sağlıklı tutuyor nokta. Bakın bu kadar basit. Araştırmacılar cümlenin sonuna nokta kelimesini özellikle koyuyorlar çünkü tartışmaya yer bırakmayacak kadar net bir bulgu bu. Bu çalışmanın en temel, en sarsıcı ve en basit bulgusu. Geri kalan her şey bu basit ama devrim niteliğindeki gerçeğin etrafında şekilleniyor. Peki bu kadar güçlü bir sonuca nasıl ulaşıldı ve bu bizim için, yani sizin ve benim için günlük hayatta ne anlama geliyor? İşte bugünkü yol haritamız. Önce bu inanılmaz araştırmanın doğasını anlamak için 85 yıllık sorunun kökenine ineceğiz. Sonra toplumun, reklamların, sosyal medyanın bize sürekli dayattığı iyi hayat mitlerini verilerle tek tek yüzleştireceğiz. Ardından ilişkilerin etkisini bilimsel olarak inceleyip bu bağların beynimizi ve bedenimizi kelimenin tam anlamıyla nasıl koruduğunu göreceğiz. Pratik adımlar için sosyal zindelik kavramını tanıyacağız ve son olarak kulağa çok basit gelen ama uygulaması en zor olan o gerçek üzerine bir yansımayla bitireceğiz. Her şey o büyük soruyla başlıyor. İyi bir hayatı ne oluşturur? Ama bu soruyu sormak kolay, cevabını bulmak ise işte o çok zor. Çünkü hayat uzun ve karmaşık. İnsanların gençken ne düşündüğü, yaşlandıklarında ne hissettikleriyle her zaman örtüşmüyor. İşte bu yüzden 85 yıldan uzun bir süredir Harvard'lı araştırmacılar aynı insan grubunu, onların eşlerini ve şimdi de çocuklarını takip ediyorlar. Doğumlarından ölümlerine, ilk aşklarından son nefeslerine, zaferlerinden en büyük pişmanlıklarına kadar hayatlarının her aşamasını kaydederek o en büyük sorunun cevabını arıyorlar. Bu sadece bir anket değil, insan hayatının neredeyse bir asırlık canlı, nefes alan bir kaydı.
Bu çalışmayı bu kadar özel ve değerli kılan şey boylamsal olması. Ne demek bu? Şöyle düşünün, çoğu araştırma kesitseldir, yani belirli bir andaki bir grup insanın fotoğrafını çeker. Mesela mutlu insanlar haftada kaç saat spor yapar diye sorar ve bir sonuca varır. Ama bu bize neden sonuç ilişkisini vermez. Belki de insanlar mutlu oldukları için spor yapıyordur, spor yaptıkları için mutlu olmuyorlardır. İşte Harvard çalışması ise prospektif, yani ileriye dönük bir film gibi. Katılımcılara geçmişi hatırlamalarını değil, şu anki hayatlarını soruyor, onları gençliklerindeki ideallerinden alıp kariyer basamaklarına tırmanışlarına, evliliklerindeki fırtınalara, ebeveynlik maceralarına ve yaşlılığın getirdiği bilgelik ya da pişmanlıklara kadar adım adım takip ediyor. Bu, insan hayatının bütün bir filmini izlemek gibi, hem de yüzlerce farklı versiyonunu. Bir düşünün. Tarih 1938. Dünya yeni bir büyük savaşın eşiğinde. Çalışma birbirinden tamamen farklı iki kutuptan gelen 724 genç erkekle başlıyor. Bir grup, Harvard Üniversitesi'nin ayrıcalıklı koridorlarından gelen, geleceğin doktorları, avukatları, senatörleri olarak görülen pırıl pırıl gençler. Diğer grupsa Boston'ın en fakir, en sorunlu mahallelerinden gelen, birçoğunun evinde sıcak su bile olmayan, hayata çok geriden başlamış gençler. Bu insanlar büyüdü, fabrika işçisi oldular, avukat oldular, doktor oldular. Hatta aralarından bir ABD başkanı bile çıktı, John F. Kennedy. Bazıları alkolik oldu, bazıları şizofren tanısı aldı. Bazıları sosyal merdivenleri en dipten en tepeye tırmanırken, bazıları en tepeden en dibe yuvarlandı. Zamanla araştırmacılar eşlerini ve sonunda 2000'lerde onların 1300'den fazla çocuğunu da çalışmaya dahil ettiler. Bugün 3 nesil boyunca toplanan bu veriler, insan deneyiminin zenginliğini ve karmaşıklığını eşi benzeri görülmemiş bir derinlikle gözler önüne seriyor. Çalışmanın o temel bulgusu, yani iyi ilişkiler bizi mutlu ve sağlıklı kılar, kulağa çok basit, hatta biraz klişe gelebilir. Ama dürüst olalım, günlük hayatımızda hissettiklerimize sık sık çelişiyor. Sosyal medyada bir arkadaşımızın o muhteşem terfisini, bir başkasının aldığı o yeni evi ya da o lüks tatil fotoğraflarını gördüğümüzde iyi hayatın bizim için hep bir adım ötede ulaşılması gereken bir hedef olduğunu hissediyoruz. Kültürümüz, reklamlar, filmler hepsi bize mutluluğun anahtarının belirli başarılarda, ünvanlarda ve maddi varlıklarda olduğunu fısıldıyor. Şimdi gelin bu yaygın mitleri 85 yıllık verilerin soğuk ve net ışığında tek tek inceleyelim. Bu çok güçlü bir ifade ve birçoğumuz için itiraz edilmesi gereken bir nokta gibi duruyor çünkü işimiz sadece para kazandığımız bir yer değil, çalışma hayatımıza anlam katıyor, bir amaç veriyor, kimliğimizin çok önemli bir parçası, sabah yataktan kalkmamız için bir neden, kültürümüz bize sürekli olarak iyi bir işin, saygın bir ünvanın gelecekteki mutluluğun ve tatminin temelini oluşturacağına inanmamızı söylüyor. Yani çalışma ve başarının hiç mi önemi yok? 85 yıl boyunca insanları takip eden veriler bu yaygın inancı ne kadar destekliyor?
Çalışma, başarının veya anlamlı bir işin önemsiz olduğunu söylemiyor. Bu çok önemli bir ayrım. Kesinlikle hayır. Sadece uzun vadeli esenliğin birincil itici gücü olmadığını söylüyor. Verilerde tekrar tekrar şaşmaz bir şekilde ortaya çıkan bir gerçek var. 80'li yaşlarında en mutlu ve sağlıklı olan insanlar, en başarılı kariyere veya en çok paraya sahip olanlar değil, hayatları boyunca en sıcak ve destekleyici ilişkilere sahip olanlardı. Hatta bulguların en çarpıcı ve akılda kalıcı olanlarından biri de bu. 50 yaşındaki ilişkilerinizin kalitesi, 80 yaşındaki fiziksel sağlığınızın o yaştaki kolesterol seviyelerinizden daha iyi bir göstergesiydi. Bir an durup bunun ne anlama geldiğini düşünelim. Bu veri, doktorunuzun size kolesterolünüzden çok en yakın arkadaşlarınızla ne sıklıkla görüştüğünüzü sorması gerektiğini söylüyor. Bu devrim niteliğinde bir bulgu. Bu noktayı daha somut hale getirmek için çalışmadaki iki gerçek katılımcının, John Marston ve Leo DeMarco'nun hayatlarına bakalım. İsimler tabii ki değiştirilmiş, ikisi de aynı dönemde Harvard'dan mezun olmuş, ikisi de İkinci Dünya Savaşı gazisi. Kağıt üzerinde iyi hayat için tüm kutuları işaretleyen kişi John gibi görünüyor. Varlıklı bir aileden geliyor, prestijli bir hukuk fakültesini bitirmiş, başarılı bir avukat olmuş. Leo ise mütevazı bir geçmişe sahip, hayatını sıradan bir lise öğretmeni olarak geçirmiş. Peki bu iki hayatın filmi sonuna geldiğinde nasıl bir hikaye anlattı? John Marston mesleki olarak zirveye ulaştı. Zenginliği vardı, statüsü vardı. Dışarıdan bakıldığında imrenilecek bir hayatı vardı. Ancak doldurduğu anketlerde sürekli olarak hayatın zevkten çok acı getirdiğini, sık sık sevgiye aç hissettiğini yazıyordu. Başarılarının ona mutluluk getireceğine inanarak bir ömür harcamıştı ama o mutluluk bir türlü gelmedi. Hayatı boyunca başkalarıyla gerçek, samimi bağlar kurmakta zorlandı ve kendini giderek daha fazla izole hissetti. Mesleki başarıları, kariyerindeki o parlak tırmanış, içindeki o derin yalnızlık ve boşluk hissini dolduramadı. Diğer yanda ise Leo DeMarco var. Çalışma araştırmacılarından biri, orta yaşlarda Leo ile görüştükten sonra onun oldukça sıradan biri olduğu izlenimine kapıldığını not etmişti. Leo'nun ne büyük bir şöhreti ne de serveti vardı. Ama onu çok seven bir eşi, dört kızı, her zaman güvenebileceği arkadaşları, meslektaşları ve her gün hayatlarına dokunduğu yüzlerce öğrencisi vardı. Anketlerde kendini neredeyse her zaman çok mutlu veya son derece mutlu olarak değerlendiriyordu. Onun için anlam ve tatmin, başkalarının hayatına yaptığı katkıdan, ailesiyle, dostlarıyla ve toplumuyla kurduğu o sıcak ve sağlam bağlardan geliyordu. Çalışmanın sonunda araştırmacılar tarafından en mutlu insanlardan biri olarak kayıtlara geçti. Tamam, kariyer tek başına mutluluğu getirmiyor, Leo'nun hikayesi bunu çok güzel anlatıyor. Bunu anladım. Ama para olmadan da olmaz, değil mi? Yani kirayı ödemek, masaya yemek koymak, çocuklarımızın eğitimini sağlamak, finansal güvenlik olmadan insan nasıl rahat olabilir ki? Parasızlığın getirdiği o kronik stres varken insan nasıl olur da mutlu ilişkiler kurmaya veya sosyal zindeliğe odaklanabilir? Finansal güvenlik diğer her şeyin üzerine inşa edildiği temel değil midir?
Bu çok yerinde ve hayati bir soru. Veriler de bu noktayı kesinlikle doğruluyor. Para önemlidir. Özellikle temel ihtiyaçların karşılanamadığı yoksulluk durumunda her kuruşun mutluluk üzerinde devasa bir etkisi var. Yoksulluk, insanları mutsuz eden en önemli faktörlerden biri. Ancak Nobel ödüllü ekonomistler Kahneman ve Deaton'ın meşhur çalışması da dahil olmak üzere birçok araştırma, paranın mutluluk üzerindeki etkisinin belirli bir noktadan sonra dramatik bir şekilde azaldığını gösteriyor. Bu grafikte de görebileceğiniz gibi temel ihtiyaçlar karşılandıkça mutluluk hızla artıyor. Ancak Amerika Birleşik Devletleri için yıllık yaklaşık 75 bin dolar olarak belirlenen o eşiğe ulaşıldıktan sonra eğri neredeyse tamamen düzleşiyor. Yani temel güvenlik sağlandıktan sonra daha fazla para, daha fazla günlük mutluluk getirmiyor. Mutluluğumuzu artıran şey banka hesabımızdaki sıfırların sayısı değil, hayatımızdaki insanların kalitesi oluyor. Peki bu mekanizma nasıl işliyor? Bu gerçekten büyüleyici. İyi bir dostluğun veya sıcak bir partnerliğin yaşlandıkça beynimizi ve bedenimizi kelimenin tam anlamıyla nasıl koruyabildiğini anlamak istiyorum. Yani bu sadece soyut bir iyi hissetme durumundan ibaret olamaz. Bunun somut, ölçülebilir, biyolojik bir açıklaması olmalı, değil mi? Vücudumuzda ne oluyor da bir arkadaşla içilen kahve bizi 30 yıl sonra kalp krizinden koruyabiliyor? Kesinlikle var ve bu araştırmanın en heyecan verici kısımlarından biri. Kitap bu zihin-beden bağlantısını üç temel bilimsel mekanizma üzerinden açıklıyor. Birincisi stres düzenlemesi. İyi ilişkiler, hayatın kaçınılmaz stresleri karşısında vücudumuzun daha hızlı toparlanmasını sağlayan bir tampon görevi görür. İkincisi, ağrı azaltma. Evet, doğru duydunuz. Güçlü bir bağ fiziksel acıyı hafifleten bir ağrı kesici gibi işlev görebilir. Üçüncüsü ise beyin sağlığı. Güvenli ve sıcak ilişkiler, yaşlandıkça beynimizi, özellikle de hafızamızı koruyan bir kalkan görevi görüyor. Şimdi bu mekanizmalara daha yakından bakalım çünkü gerçekten inanılmazlar. Hayatta hepimiz stresli olaylar yaşarız. Bir tartışma, kötü bir haber, iş yerinde bir sorun. Vücudumuz anında savaş ya da kaç moduna geçer ve kortizol gibi stres hormonları salgılar. Bu, hayatta kalmamız için gerekli normal bir tepkidir. Ancak iyi ilişkileri olan insanlar bu olaydan sonra bir dostlarını arayabilir, eşleriyle dertleşebilirler. Bu etkileşim sinir sistemlerinin sakinleşmesine ve vücutlarının tekrar dengeye dönmesine yardımcı olur. Yani stres hormonları hızla düşer. Yalnız insanlarsa bu stresi tek başlarına omuzlarlar. Stres hormonları kanlarında saatlerce hatta günlerce daha yüksek seviyelerde dolaşır. Bu durum, on yıllar boyunca vücutta kronik, düşük seviyeli bir iltihaplanmaya ve bir nevi yıpranmaya neden olarak kalp hastalıklarından diyabete, artritten bunamaya kadar birçok sağlık sorununa zemin hazırlar. Yalnızlık, bedeni sürekli bir alarm durumunda tutmak gibidir.
Bu etkenin ne kadar somut olduğunu gösteren inanılmaz bir deney var. Araştırmacı James Coan, evli kadınları bir fMRI cihazına, yani beyin tarama makinesine yatırdı. Onlara ayak bileklerine küçük bir elektrik şok alma ihtimalleri olduğunu söyledi. Sadece bu tehdit bile beyinde bir stres tepkisi yaratmaya yeterliydi. Deneyin kilit noktası şuydu. Kadınlar bu tehditle üç farklı durumla yüzleştiler. Cihazda yalnızken, bir yabancının elini tutarken ve en önemlisi eşlerinin elini tutarken. Araştırmacılar bu sırada beyinlerindeki aktiviteyi, özellikle de korku ve tehdit merkezlerindeki hareketliliği an ve an izlediler. Sonuçlar gerçekten olağanüstüydü. Yabancının elini tutmak bile stresi bir miktar azalttı ki bu bile insan temasının gücünü gösteriyor. Ancak eşlerinin elini tutanların beyinlerindeki korku ve tehdit merkezleri çok daha az aktifti. En ilginç bulguysa şuydu. İlişkilerini en mutlu ve güvenli olarak tanımlayan kadınların beyinleri sanki hiçbir tehdit yokmuş gibi sakindi. Sevdiğiniz, güvendiğiniz birinin elini tutmak, beyniniz için adeta hafif bir anestezi etkisi yaratıyor. İlişkilerin, kelimenin tam anlamıyla fiziksel ve duygusal acımızı dindirme gücü var. Bu soyut bir kavram değil, beyinde ölçülebilen somut bir gerçek. Bilimsel kanıtlar gerçekten çok ikna edici. İlişkilerin ne kadar hayati olduğunu anladık. Peki ama nasıl? Yoğun, modern dünyamızda hepimiz meşgulken, dikkatimiz binlerce yöne dağılmışken ve birçok insan kendini her zamankinden daha yalnız hissederken, kitap bu hayati bağları kurmak ve sürdürmek için ne gibi pratik tavsiyeler sunuyor? Daha iyi ilişkiler kurun demek kolay ama bunu günlük hayatın koşuşturmacasına nasıl uygulayacağız? Bize somut bir yol haritası lazım. Kitap burada harika ve çok akılda kalıcı bir metafor kullanıyor. Sosyal zindelik. Tıpkı fiziksel zindelik gibi. Hiç kimse bir kere spor salonuna gidip ömür boyu formda kalmayı beklemez, değil mi? Düzenli, tutarlı ve kasıtlı bir çaba gerektirir. Bazen istemeseniz bile gidersiniz çünkü uzun vadede size iyi geleceğini bilirsiniz. İlişkilerimiz de tam olarak aynı şekilde. Onları bir kere kurup sonra kendi haline bırakamayız. Zaman, enerji ve dikkat yatırımı gerektiren, aktif ve devam eden bir pratiktir. Bu bakış açısı ilişkileri bir görev listesi maddesi olarak değil, sağlığımızın ve esenliğimizin temel bir parçası olarak görmemizi sağlar. Spor yapmak neyse bir arkadaşı aramak da odur. Peki nereden başlayacağız? Kitabın önerdiği ilk adım, kendimize basit ama çok derin bir soru sormak. Dikkatiniz nereye gidiyor? Araştırmalar mutluluğumuzun yaklaşık %40'ının genetik veya başımıza gelen olaylara değil, kasıtlı eylemlerimize, yani bilinçli seçimlerimize bağlı olduğunu gösteriyor. Zamanımız ve dikkatimiz en değerli ve en sınırlı varlıklarımız. Onları nereye harcadığımız hayat kalitemizi doğrudan belirliyor. İlişkiler de en çok dikkatle beslenir. Birisine tüm dikkatinizi vermek, yapabileceğiniz en cömert şeylerden biridir.
İşte çok pratik bir egzersiz. Şimdi bir an durup düşünmenizi istiyorum. Hayatınızdaki insanları bu basit tabloya zihninizde yerleştirin. Kimler size enerji veriyor, görüştükten sonra kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlıyor? Kimler enerjinizi tüketiyor, sizi yoruyor? Peki bu insanları ne sıklıkla görüyorsunuz? Bu harita sosyal sağlığınızın bir röntgenini çeker. Belki de enerjinizi tüketen insanlarla çok fazla, size hayat enerjisi veren o değerli dostlarınızla ise çok az zaman geçirdiğinizi fark edersiniz. Bu farkındalık, dikkatinizi ve zamanınızı nereye daha fazla yönlendirmeniz gerektiği konusunda size net bir yol haritası sunar. İlk adım bu haritayı çıkarmaktır.
Elbette ilişkiler her zaman kolay değildir. Zorlu anlar ve çatışmalar kaçınılmazdır. Kitap bu anlarda otomatik, içgüdüsel tepkiler yerine daha düşünceli davranmamızı sağlayan WISER modelini öneriyor. Mesela bir arkadaşınız planınızı son anda iptal etti. Otomatik tepkiniz sinirlenmek olabilir. WISER ise şöyle der: Dur bir dakika. Önce izle. Sadece ne olduğuna bak. Mesaj attı ve gelemeyeceğini söyledi. Yargı yok. Sonra yorumla. Hemen beni önemsemiyor diye düşünmek yerine başka ne olabilir? Belki acil bir işi çıktı, belki hasta oldu, belki çocuğuyla ilgili bir sorun yaşadı. Birden fazla ihtimali düşün. Seç, verebileceğiniz tepkileri düşünün. Öfkeyle mi cevap vereceksiniz, anlayışla mı? Bir soru mu soracaksınız? Etkileşime geç, en yapıcı olduğunu düşündüğünüz tepkiyi seçip uygulayın. Umarım her şey yolundadır, sonra görüşürüz. Ve son olarak yansıt. Sonrasında neyin işe yaradığını, neyin yaramadığını düşünün. Bu, reaktif olmaktan proaktif ve bilgece davranmaya geçmektir.
Belki de en basit ama en güçlü sosyal zindelik aracı meraktır. Gerçek, derin bir merak. Bir dahaki sefere bir arkadaşınızla, eşinizle veya aile üyenizle konuşurken kendi söyleyeceklerinizi, kendi gündeminizi bir anlığına kenara bırakıp sadece onu anlamaya odaklanın. Bu kişi şu an ne hissediyor? Bu deneyim onun için nasıl bir şey? Onun yerinde olsam ne düşünürdüm diye sorun. Merak, bizi kendi ben merkezci tuzağımızdan çıkarır ve insanlar arasında anında bir köprü kurar. Çünkü hepimizin en çok istediği şeylerden biri gerçekten görülmek ve anlaşılmaktır. Merak, bu kapıyı açan sihirli anahtardır. Sadece soru sorun ve gerçekten dinleyin. Bu analizin sonuna yaklaşırken tüm bu verilerin, hikayelerin ve bilimin bizi getirdiği yerin hem şaşırtıcı derecede basit hem de uygulaması inanılmaz derecede zor bir gerçek olduğu ortaya çıkıyor. Özellikle başarının, bireyselliğin ve sürekli meşgul olmanın bu kadar kutsandığı modern kültürümüzde durup en yakınımızdaki insanlara zaman ve dikkat ayırmak çoğu zaman yapılacaklar listemizin en sonuna ittiğimiz, en çok ertelediğimiz şey oluyor.
Çalışmanın ilk katılımcılarından Henry ve Rosa Kane'in hikayesi bu gerçeğin yaşayan bir kanıtı. Onlarca yıl boyunca hayatın tüm zorluklarına, çocuklarından birinin çocuk felci geçirmesinden Henry'nin işten çıkarılmasına kadar birlikte göğüs gerdiler. Son görüşmelerinden birinde araştırmacı onlara en büyük korkularını sorduğunda mutfak masasında otururken içgüdüsel olarak birbirlerinin ellerini tuttular. Bu basit hareket onların sırrını özetliyordu. Zorluk anlarında birbirlerinden uzaklaşmak yerine birbirlerine dönmek. İyi bir hayat böyle büyük jestlerde değil, bu gibi küçük günlük anlarda, o anlarda birbirine dönme seçiminde inşa ediliyor. Bu belki de tüm bu analizin en önemli dersi. Harvard çalışması bize ulaşılacak bir hedef, varılacak bir mutluluk zirvesi sunmuyor. Bunun yerine iyi bir hayatın bir süreç olduğunu, an be an, gün be gün, her etkileşimde yeniden inşa edilen bir şey olduğunu gösteriyor. Bir varış noktası değil, yürüdüğümüz bir yön. Önemli olan mükemmel olmak değil, zor anlarda bile bağları beslemeye, merak etmeye, birbirimize dönmeye devam etmektir. Süreç, hedefin kendisidir.
Ve son bir istatistikle bitirelim. Çalışmaya 1938'de başlayan o 724 katılımcının %84'ü hayatları boyunca çalışmada kalmaya devam etti. Bu, herhangi bir boylamsal çalışma için akıl almaz derecede yüksek bir katılım oranıdır. İnsanlar hayatlarının en kişisel, en mahrem detaylarını 10 yıllar boyunca araştırmacılarla paylaştılar. Neden? Çünkü kendilerini projenin bir parçası olarak hissettiler. Araştırmacılar onlara değer verdi, onlarla bir bağ kurdu. İronik bir şekilde ilişkilerin değerini ortaya çıkaran bu çalışma bizzat ilişkilerin gücü sayesinde ayakta kaldı.
Bu analizi bitirirken size bir soru bırakmak istiyoruz. 85 yıllık bu bilgelik ışığında bir an durup düşünün. Hayatınızın filmi sona erdiğinde hikayenizin ne hakkında olmasını istersiniz? Başarılarınız mı, ünvanlarınız mı, banka hesabınız mı? Yoksa kurduğunuz, beslediğiniz, bazen tökezleseniz de onarmaya çalıştığınız o bağlar mı? Kendi iyi hayatınızı inşa etme gücü, bu soruya vereceğiniz cevapta ve o cevaba uygun olarak bugün atacağınız o küçük, kasıtlı adımda gizli. Belki de sadece bir telefon uzağınızdadır.